O 5. yıldızı almışsınız. Sabredemiyoruz değil mi?
Ne kadar güzel maşallah. Çok yakışıklı yani.
Teşekkür ediyoruz. O sizin bakışınızın güzelliği. Yorgunluk atıyoruz. Hava da güzel. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Fenerbahçe.
Başkanım şey diyorlar. Kız istemeye gelen damat Fenerliyse eğer kesin verin diyorlar.
Öyle mi?
Çok sadıktır diyorlar.
Ben bir üniversite öğrencisi olarak teşekkür etmek istedim sizi görmüşken.
Nasıl?
Yani hizmetleriniz için çok teşekkür ederim.
Rica ediyoruz. Ne demek? Nasılsın diyorsun?
Meral abla bize çok emeği vardı.
Öyle.
Yıllar sadece o mu? Benim yok mu?
Tamam bak bizim kartı verelim hemen. Bak buradan iste, tamam mı? Yollayacağız size. Nasıl bir trafik var burada?
Bitmiyor ki. Bitmiyor, hep böyle.
Ha doğru, metro.
Ortadan
Büyükşehir biraz çok, çok çalışsa daha erken bitecek.
çalışsa olayı bitecek.
Motor kimi? Çok iyi bakıyorsunuz ama.
İl başkanımız. Tebrik ediyorum. Aynen biraz hoş geldin abi.
Tertemiz. Nasıl?
Bu sene daha tam ısınmadı ya. Daha devam ediyor.
Evet.
Isınmasını bekliyoruz.
Yeni yeni.
İnşallah istediğimiz gibi olacak.
Yeni yeni. İnşallah. Allah'a emanet olun.